Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni video yapıyorum. Bugünkü videomuz arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Şu an herkes şu an çok şaşırmış biliyorum. Ee, garip bir şeyler yaptık. İnşallah şu an devlet bizim ne yaptığımızı bilmez. Ee, V P N, V P N, dans dans. Şey, e, şimdi bir oyun bir oyun falan filan oynayalım. Ee, e, saklan ve ara aşırı. A, bu nasıl bir oyun oğlum? Bu arada ben şu an gerçek Roblox'u indirdim. Bu gerçek. Çünkü arkadaşımla da oynayabiliyorum. Arkadaşım e, Türkiye'de yaşamıyor ona göre. E, hadi şimdi bismillah diyelim. Ama çok mutluyum ya. Var ya, bir şeyler indirdim. on tane V P N indirdim. Şu an oynayabiliyorum. Evet, harita seçiliyor. Dükkan seçilmiş. Yok, seçim. Efa'nın odası. Eta'nın odası. Bu mu şimdi? Evet. Tamam şimdi he, kişi seç. Oğlum ne araya matematik. Yok dur he. Ne? What the heck? Kimmiş? Ben mi? Yok değilim tabii ki de. Ee, hadi ben çıkayım oğlum ya. Kiril seçilmiş. Arkadaşlar bu video on dakika falan olur. Şu an Muhammed yok burada maalesef. Şu an Muhammed benim V P N'le falan filan oynadığımı biliyor. Ha evet, şimdi saklanmamız gerekiyor. Bu arada ben şu an e, çok mutluyum tabii ki de. Merhaba. Çok mutluyum. Şu an Roblox oynayabiliyorum. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Tam olarak nerede yaşadığımı söylemek istemiyorum. Oğlum nerede saklanacağım? Dans mı edeceğim? He, buradaymış dans eden köy. Neyse. O ben şu an ondan iki yüz elli adım daha uzaktayım. O he, o bana yakın olduğunda öğrenebilirmişim. He. Tamam. Pizza. Arkadaşlar şu an size eğer bu videoya elli like gelirse nasıl Roblox'u indirebileceğinizi anlatabilirim. Ee, tüm insanlar gibi şöyle bunu bunu yapacaksın. Bu V P N'i indireceksin. En sonunda bir bakıyorsun. Oy, öyle değilim ben. Ben dümdüz ne yapacağınızı söyleyen birisiyim. Tamam, ben buraya saklandım. Tamam şimdi. O E geliyor. Geliyor. Evet. O benden daha fazla uzaklaşıyor. Tamam. Hadi. Şu an çok mutluyum arkadaşlar ya. Çok mutluyum. Dur ben neredeyim? Ben çok bok yerindeyim lan. Ben nerede saklandım? O nerede? Lan? He, onu bu sandım. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu. Yok yok, onu söylemeyeceğiz.
Şöyle atlıyorsun mal gibi. Şu an o bana yaklaşıyor bu arada. Uzaklaşıyorum ben sonunda. Heh, şu gizli odaya girelim ya. En iyisi. O nerede? Dans ediyor. Şu an arkadaşlar Roblox'tayız. Hadi pizza. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse nasıl e, Roblox'u indirebileceğinizi anlatabiliyorum. Anlatacağım. Ama ama gerçekten şu an ben yani Türkiye'de yaşadığımı yemin edebilirim. Yemin ederim tabii. E, şu an dur, bana yaklaşıyor mu? O nerede şu an? Abo. Ben neredeyim? Bilmiyorum. Arkadaşlar şu an hala yakalanmadım. Dans ediyorum şu an. Ben burada dans edenler var. Dans dans. Hello. Merhaba. Lan geliyor. Ab Abo geliyor. Geliyor. Şu an birisi ölürse demek ki ben de öleceğim. Uzaklaşıyor mu? Oo, uzaklaşıyor. Hay Allah senin belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin ya. Geliyor. Geliyor, hayır hayır. Belki yaşayabiliyor. Öldüm. Neyse, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, sonraki oyunumuza geçiyoruz. Roblox'u indir. Yok neyse. Ee, bir şeyler alalım. Fakir değiliz tabi. Ne istiyor bombastik? Bu ne? Ben hatırlam. Duvar mı yapıyordum? Oy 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 oy. Ha bir de e, hız şeyi vardı. Nerede, bu mu? Aldım bir tane. Hız şeyi. Hız şey. Ne? Neydi bunun? Hızlan. Neyse. Dur. Duvar yapalım. Duvar. Lan oğlum düşürüldüm. Heh. Lan oha lan. Lan bu muymuş? Ya hayır ya, eşyalarımı aldılar. Neyse şimdi geliyorum, geri geliyor. Herkesi döveceğim. Dövmek ne alaka? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Herkes bu kadar mı kalabalıktı oğlum? <laughs> Roblox'u indirdim. Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox'umu geri geri ver ver. Şimdi. Asansör açılsana oğlum. Yiyeceğim seni şimdi. Ben hangi ım, canavar olduğunu tahmin edeceğim şimdi. Manzaraya bakacağım. Troll face olduğu herkes biliyor. Hatta dur. Şöyle yaptık. Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Hayır. Kaslı troll face. Geliyor. Oğlum ya pişiyoruz şu an. Lan. He bitti zaten. He bitti. yüz elli dolar verdiler bize. E, do e, şey dolar demiyoruz. Robux verdiler. <clears throat> Robux. Tamam şimdi. Oğlum yavaş olsanız ha. Ben buraya tırmandım. Oğlum kim? Tamam. Şimdi. Ee, hadi kapıyı açsanıza oğlum. Kapı nerede? Kapı nerede? Bu mu? He bu.
Oy lan, biz normal yere gelmişiz. Tabii ki de arkadaşlar burada buradaki camdaki olan her şey var ya, bunlar canavar dönüşüyor. Şimdi görürsünüz lan. Görürsünüz. Ee, pardon pardon size lan demiyoruz. Şimdi siz bakın. Bak şimdi. Al sen şimdi. Al bak şimdi. Heh. İçerideki o canavarlar var ya. Heh. Al. Bak şu, şurada Trollface çıktı. Granny çıktı. Oğlum lan Sik çıktı. Ab Abo. Oğlum bunlar herkes herkesi pişiriyor. Lan lan. Hayır. Hayır, bizi yakalamamalılar. Lan lan lan, birisi geldi. Geliyor geliyor. Oğlum ben lan ben adamım. Ben adamım. Seni yapacağın işin dönerini. Tamam, şimdi biz normal yere döndük şimdi arkadaşlar. Çok korkmayacağız şimdi. Tamam, şimdi neyi alacağız? Bu ne? Ee, bu ne? He dur, bu ne? He. He, kaygan bir şey. Oy tamam, şimdi devam edin. Şimdi bir şöyle muz kabuğu koyduk. Şimdi birisi bak buraya koydum. Aa bak düştü. Evet, şimdi bir tane daha koyuyoruz. Sonsuz tane koyuyoruz şu an işte. Arkadaşlar şimdi sonra e, tren oyunu oynayacağız. Şimdi görürsünüz. E, hadi, hadi oğlum. Ah, açıldı. Lan Trollface olduğunu herkes biliyor. Oğlum internet mi döner oluyor? Ah. Şimdi Trollface gelmez. Go, go, go. Buraya şöyle muz kabuğu koyduk. Muz kabuğu koyduk. Bir tane daha koyayım oğlum. Ha, zaten bitirdik ilk seviyeyi. Go, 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 go. Bu şimdi son canavara e, bakıyoruz. Sonra da e, tren oyuna gidiyoruz. Hadi bu video on beş dakika falan filan yapacağız. Hadi. Hadi London don. mister Bombastic Bomba Fantasta. Bir gün nanista dun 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 dun. Attık muz kabuğunu. Herkes şu an kayıyor. Lan. Hadi açsanız oğlum kapıyı. Lan backrooms'a düştük oğlum. Dur şöyle aldık ekran görüntümüzü. Versene. Heh, tamam şimdi. mister Bombastic Bomba Fantasta. mister Bombastic Bomba Fantasta. Dur şimdi canavarı görüp de bunu koyarsam ne olur? Dur. Çok iyi lan. Çok tatlı. Dur. Koy şimdi. Heh, tamam şimdi. Oğlum neredesin? Canlı var. Canı var. Cadı var. Canavar neredesin oğlum? Ya öylesine mi dans ediyoruz şu an? Şimdi bu son seviye. Ona göre şimdi. Bakıyorsun burada birisi yok. Bakıyorsun burada yok. Lan. Bu ne? Şurada siyah bir çıkıntı var.
Duvarın içinde bir şeyler vardı. Lan! Ee, bu ne? <laughs> Ne? Tövbe yarabbim tövbe oğlum. Bu ne? Başka bir oyunu geçiyoruz. Tamam şimdi. Ee, butona basma oyunu oynayacağız. Ama az önce ben size tren oyunu falan filan oynayacağımı söyledim. Neyse boşverin. Ama internet biraz kötü oluyor yani. Bir şeyler yaptık ya biz. <clears throat> İnşallah hiç kimse bilmez. Ee, bassana düğmeyi. Acele edin. Oğlum duvar bizi ezmeye çalışıyor. Lan ne? He. Ne he, bilmiyorum. Dur ben basıyorum. Ben mi bastım? He evet. Ben bastım evet şimdi. Bak bak kocaman o lan. O e o o o ley ley o ley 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 ley. Hadi bas bas bas. Düğmeye bas hadi. Kim bastı? Diğer tarafa gidin diyor bir de ya. Lan. Uy, mister Bombastic Bomba Fantasta. Lan. Oğlum bak bu gerçek hayatta oluyor. Okula giderken şöyle oluyor he. Tamam gittim oğlum diğer tarafa dans ettim. He tamam gittik. mister Bomba. Lan yukarıya çıkabilir miyim? Dur he yukarıya çıkalım o zaman. Ya yapamıyorum. Gidemiyorum artık he. Gidebiliyorum tövbe ya. Lan. Tamam. mister Bombastic Bomba Fantasta. mister Bombastic Bomba Fantasta. Heh. Düğmeye basan bu muydu ya? Bas bas. Oğlum basamıyorum. He bastım ha. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ben atlamazsam bir şey olmaz ki. <laughs> Bir şey olmuyor ki oğlum. Oğlum bir şey olmuyor zaten. <laughs> Bir şey olmuyor oğlum. Dans et, dans et. Boom. Tam böyle iyi. Düğme basan şimdi ben. Benim bak. Bu benim. Oğlum basıyorum. Ee, bastım. Bir taraf seç. Tabii ki de ee, ya kırmızı yok mu? Ben bunu seçeyim lan. Hadi. Kim yanıyor? He, sarı yok oldu. Mavide kalmıyorum tabii. Buraya gelecek bu arada. O zaman ben nereye geçiyorum? Maviye. Pembe yanıyor. Al hadi. Ne? Aynı yer mi? He, birisi ölene kadar mı yapıyorsunuz? Şimdi aynı yer seçiyorum lan. Mal değil çünkü zaten, hadi al.
Şimdi bir şeyler olursa var ya. Oy, mavideydim lan ben. Düğmeye basan bendim he. Topları diğer taraflara götürün. Ee, götürüyoruz şu an. Bu nasıl bir oyun? Lan ben <laughs> ittiremiyorum ki. Oğlum. He, buraya. Dur. mister Bombastic Bomba Fantasta. Ee, ne oldu? İttirebiliyor muyuz? He, ittirebiliyormuşuz. Oğlum ben bunu alıyorum. Ee, oğlum mini minik bir çocuğum şu an. İttirsene. Oğlum dans etme. Tövbe. Oğlum bu nasıl bir oyun? Hadi bitsene. Şu oyun bitmezse var ya dans edeceğim. Arkadaşlar video on üç dakika olmuş. Neyse o zaman yirmi dakika yapalım. Madem Roblox'u çok fazla insan oynayamıyor Türklerden maalesef. Ben de oynayabilirim. Şu an ondan dolayı hadi düğmeye basıcı buymuş ya. Oğlum ben de o zaman öleyim. Sonra da size geleyim, tamam. Tsunami mi? Lan. Tsunami. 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 Oğlum atlasana. Allah senin yapacağın. Tövbe yarabbim tövbe. Oğlum tsunami geliyor. <laughs> Lan ben buna tırmansaydım mal mıyım ya? Al sana, tırmanamıyorum. Oğlum öldüm. Ha, sonunda normal boyutuma ulaştım ya. Şimdi tam düğmeye bas bas bas. Oğlum şu şemsiyelerin altına saklan. E ne olacak ki oğlum? He, asit yağmuru. Asit yağmuru gerçek bir şey mi arkadaşlar? Neyse. Sigma sigma boy sigma. Halen mi var? Yok ki. He? Lan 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 lan. Oğlum halen devam ettiğini bilmiyordum. Gidiyorum hadi. Nerede nerede nerede? Orada. Dans ediyoruz. Asit yağmur başladı mı? Bum bum. Aa! Bum bum. Tamam. Şimdi buraya. Hadi. Hadi helal lan. He, aklıma çok iyi bir oyun geldi. Şimdi oynayacağız. Heh. Tamam, ben başka bir oyuna gideyim. Hadi. Evet, Natural Disaster Survival oyununa girdik. Evet. He, oha lan. Çok iyi bir anı hatırladım. Dur, ekran düzelsin. Oğlum durun durun. Evet, demek istediğim ben burada durup e, Filistin'e selam veriyordum ama şu an normal normal hesabımda değilim. Robux'a sahip olduğum hesap ya. Filistin'e saygı ve şimdi devam edelim. Ben böyle yapıyordum bu arada. Dur. Oy, roket var orada. Ne ol lan? Lan tsunami. Bu arada eskiden bu oyunda tsunami yoktu. Ya böyle tsunami yoktu. Dur aşağı insem ne olur?
Ölürüm tabii, ne olacak yani, Allah Allah. Tamam şimdi ee, hadi. Oğlum. Hadi. Tamam şimdi ee, alıyorlar bizi. Lan dur bir şey yazacağım. Bu Roblox gerçek mi diye. Dur yazdım, bakacağım ne, ne tepki verecek. Tamam neyse boş ver. Oy bu Roblox gerçekmiş. Neyse. Parti sarayı mı? Lan bu nasıl bir yer? Çok iyi. Çok tatlı. Ne olacak? Ee, asit yağmur falan filan. Falan filan. Oy oy oy. En sevdiğim, en sevdiğim. Bu arada ben bunu gerçek hayatta bilmiştim. Dur. Oğlum dur lan. Tamam. Şey oturduk mu? Oğlum sallansanıza. Ee. Oğlum sen karşıya otur lan. Heh. Oy, öyle. Dur dur, o oyuna gireyim. Herkes oraya gitmiş. İnşallah yetişebilirim. İnşallah inşallah. Oğlum oturacak bir yer kalmadı mı? Asit yağmur. Allah seni belanı. Ee, asit yağmuruymuş. Bir otele bir otel alalım kendimize. Bir otel var bize. Bu otel. Burada boş bir otel var. Girdik şöyle. Mis gibi. Ben neden ekran görüntüsü aldığımı soruyorsanız çünkü çok çok bir yıldır Roblox'a gir girmiyorum yaklaşık olarak. Lan lan yerler. He hayır bak bu yerler düşerse ölüyoruz. Şu rengi değişenler şu an Allah. Sagol mu? Ne yazıyorsunuz? Ee, burada sıcak. Burada ne diyorsunuz oğlum? Ben şu an ölüyorum. Çekilsene oğlum. Lan duvar. Gerizekalı mısın lan? Allah sen yapacağın işin. Oha lan. Lan. <laughs> Oha. Oha. Lan nasıl oldu o gemi? Gemi nasıl bozuldu lan öyle? Şu an ölüyorum he. Hayır bak bu duvarlar çürümüş anlamına geliyor. Asit yağmur var çünkü. Şimdi bu duvarlar kopuyor. Ah hadi kopuyor. Hayır kopmasana. Hayır kopmasana. Hayır lan tüm duvar. Tararattata taratta tararattata taratta dan dan. He burada kalsam. Oy oy oy. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben artık e, bu oyunda oynamayacağım. Başka bir oyun. Son bir oyun. yirmi iki dakikada duruyorum. Freddy oyunu oynayacağız. Freddy Freddy. İnşallah bu e, orijinal Freddy oyunu olur. Emin değilim ben, bu muydu?
Ee, tamam şimdi hadi. Başla diyor. Ee, e başla hadi. Multiplayer. La bu bu la. Oğlum hadi. Bu ben miyim lan? Ya neyse başka bir oyun oynayalım bence. Evet, şimdiki oyunumuza girdik. Pizzacı oyunu. Çok sevdiğim bir oyun. Bu arada şu an ben çok özledim Roblox'u ya. Bir yıldır oynayamıyoruz. Bir yıldır ya. Bir yıldır yani oynamıyoruz. Evet, sonunda girdim. Şimdi yükleniyor. Oyna hadi. Direkt kasiyer olmak istiyorum. Dönerci falan filan olmak istemiyorum. Hadi kasiyer. Zaten kasiyerde hiç kimse yok. Ben benim en çok iyi olduğum iş bu arada kasiyer bu arada. Hatta gerçek hayatta da olabilir. Tabii şimdi. Ben kasiyerim. Oğlum ne o? Tövbe. Neyse. Lan oy. Efendim kardeş. Yemek siparişi vermek için bla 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 bla. Uzaklaştığın için sohbet. Oğlum ne yapıyorsun sen şimdi? Ee, ben öylesine basıyorum şu an. Om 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 ben om om ben om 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 oho oğlum. Tamam seçtim. Tamam. İyi vay. Ee, lan bu nasıl bir örümcek? Tamam. Nasıl bir pizza isterseniz? E, belki soda isteyecek, Allah Allah. Bence sosis yok. Peynir. Benim çok sevdiğim sosisli. Evet. Tamam şimdi buna da bastık. E, siparişinizi alabilir miyim? Hmm, pizza mı içecek mi? Tamam. Oy bak bu özel birisi. Nasıl bir pizza istersiniz? Hmm, pizza mı içecek mi? İçecek. Tamam. Vay be, iyi iş çıkardın. Oğlum ya bir tane daha kasiyer geldi. He bu dur. Şurada arabacı var. Arabacı mı? Siparişinizi alabilir miyim? Her şey çok güzel gözüküyor. Bekle bir. Peynirli. Oğlum neden herkes peynirli seviyor? Oy yüz kırk iki T L mi? Lan ben şimdi hiçbir şey, iş yapmadım ki. Allah Allah. Ev mi satın alacağım? Küçük ev diyor ya. Şimdi almayacağım. Devam ediyorum ben işimi. Merhaba. Ne yemek istersiniz? Bir saniye. Evet bir saniye hadi. Tamam aldın. Sen de ne istiyorsun?
İnşaat kardeşlerine hoş geldiniz. Bu dükkanın adı. Bir saniye lütfen. Tam pepperoni seç. Ya oğlum ya. Dur dışarıda. Oy, özel birisi varmış. Dur. Siparişini. Ne istediğinizi bana bildirin. Acele etmeyin. Yok acele edin lan. Acele edin lan. Hayırdır lan. Lan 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 hayır dur dur. Almak istemiyorum ki. Tamam. Al hadi. İyi iş çıkardın diyor bir de ya. Tamam. Ne? E, hadi. Bir saniye. Dur seninkini de alayım. Öylesine hadi. Bastım sen bunu. Hadi bir saniye. Sen şimdi bir saniye yiyeceğim şimdi. Tamam seçtik. En iyisisin. Abartma la. Şuraya oturalım. Selam aleyküm. Huu. Tamam. Lan dur dur dur. Oha lan on tane kişi geldi. Bu hayır hayır istemiyorum istemiyorum. Tamam. En iyi pizza falan filan diyor ya. Ee, hadi hadi. Pepperoni sonunda ya. Şimdi e, hadi siparişin ne? Oha abi ya. Senin siparişin domuz sesim ya. He, ne alacağımdan pek emin değilim. Senin siparişini alalım. E, tamam sen peynirli aldın tamam hadi. Sen hadi da. Tamam hadi. Pepperoni. Hiçbir şey yanlış seçmiyorum hadi. Tamam şimdi merhaba. Ne istersiniz? Oğlum neden hep bu kişi çıkıyor? Bir saniye. Sen şimdi bir saniye yiyeceğim he. Tamam şimdi. Ne istiyorsun? Ben yiyorum lan. Chat'te çok garip insanlar var. Ee, tamam sen seç. Hadi yallah. Ee, ne istiyorsun kardeş? Abi ne istiyorsun? Tamam. Tamam. Şimdi oyunumuz bitti mi? Tamam, aferin kızıma. Lan. Lan içerime birisi girdi. Tamam. Tamam şimdi. Bak şimdi sonradan bu arabayı alacağım. Sonra da artık yeter. Oyunu bırakıyorum. Oyunu bırakıyorum yani. Partik isterseniz yaparım. Tamam. Şimdi araba arabaya geldik. Son siparişimizi alıyoruz. Abi hadi ver. O özel. Özel bir istiyorum. Merhaba, ne istersiniz? Her şey çok güzel gibi gözüküyor. Bekle bir. Tamam hadi. Hadi. Şimdi videomuz bitiyor mu? Evet arkadaşlar, videomuz şimdi sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen e, eğer Roblox'u nasıl oynayabileceğimizi, Türkiye'de nasıl oynayam oynayamak ya, konuşamıyorum. E, eğer Türkiye'de Roblox oynamak isterseniz bu videoyu elli like'a kadar ulaştırın ve size gerçek yöntemi veririm, tamam mı? Hiç kimseye söylemiyorum. Bir de ben Türkiye'de yaşıyorum. Bunu da bir daha yemin ediyorum, yemin ederim ben Türkiye'de yaşıyorum şu an bir yerinde. Evet şimdi arkadaşlar bu videoya elli like ulaşsın. Size yöntemi vereyim diye. Şimdi hadi bay bay.